Yeni Mahalle, Atakum Yeni Mahalle'de 4+1 bir projedeyiz. Çift asansör. Şu an ikinci kattayız. Güzel bir giriş koridor bizi karşıladı. Uzunlamasına bir koridor. Güzel bir vestiyer dolabı koymuşlar buraya. Lake kapalı. Hemen girişte 3 kapılı. Sol tarafımızda geniş bir mutfak bizi karşıladı. L1 yapıya sahip. Buzdolabı ünitesi. Güzel kiler dolapları yapılmış. Raflı. Şu şekilde. Burada güzel bir aydınlatma camı yapılmış. 1,5 gözlü bir krom evye. Ankastre fırın ünitesi. Granit tezgahlar. Lake mutfak dolapları. Aynı zamanda balkona da çıkış var mutfaktan. Şu şekilde balkona çıkalım. Balkon gayet geniş bir balkon. Önümüzde bu şekilde açık. L1 balkon. Binamızın ısınma sistemi yerden ısıtma. Balkona da komple yerden ısıtma sistemiyle döşenmiş. Kombi ünitesi. Balkonu yıkayabilmek için bir musluk bırakılmış. Prizler, TV yerleştirebilmek için anten girişleri konmuş. Burası binamızın otopark alanı. Kırmızı olan bölge top sahası olacak. Buralarda kamelya ve çocuk oyunu alanı olarak yerleşim dizaynı var. Bu taraf sosyal alanları bu tarafa yerleştirdikleri için binalarla olan mesafeler de gayet geniş ve aydınlık bir daire. Balkondan aynı zamanda salona da geçiyor sürgü kapılarla. Salondayız. Dikdörtgen bir yapıya sahip salon. Askı tavanlar yapılmış. Güzel aydınlatma camları. Hem balkonun çıkış kapısı aydınlatma ve bu tarafta da bir aydınlatma camı yapılmış. Antrasit gri seçilmiş. Güzel, keyifli bir yapı olmuş. Dairemiz kuzey doğu cephe olduğu için şu an sabah güneşini gayet güzel bir şekilde alabiliyor.
Salondan çıkıyoruz. Salonumuz 1,5 kapı dediğimiz kapı yapılmış. Gene güzel camlı. Burada küçük bir dresuar ünitesi var, gene aynalı. Vestiyer olarak kullanabileceğimiz. Şöyle bir koridorumuz var. Alaturka VC. Evet, bir küçük oda. Banyodayız. Burası ana banyo. Bir Hilton duş ünitesi, çamaşır makinesi yeri, havlu dolabı. Banyo dolaplarını da aynalı yapmışlar. Enteresan bir duş kullanılmış burada. Duvardan montajlı. Çok değişik bir duş ünitesi. Aynı zamanda banyoda da bu şekilde gömme duş ünitesi dediğimiz Hilton duş ünitelerinden. Gömme rezervuar, klozet ve rezervuar. Gayet keyifli bir banyo dizaynı olmuş. Tabi tavan aydınlatma ledlerimiz de mevcut. Diğer odamız, diğer küçük oda, ikinci, üçüncü küçük oda. Bunlar 13 metrekare civarında, 13-14 metrekare civarında. Yer üniteleri, laminat parkeleri de şu renk diyelim, mobilya renginde. Burada bir hem acil çıkış olarak kullanılabilecek hem de kiler alanı olarak kullanılabilecek bir nokta var. Yangın merdivenine çıkıyor. Ve bu alanda kiler olarak kullanılabilecek bir alan. Şu şekilde gösterelim. Evet, dipte de bir yatak odası. Dikdörtgen bir yapıya sahip bir balkonumuz var. Aydınlatma camımız şu şekilde gösterelim. Evet, yatak odasında bir dolap ünitesi, geniş bir dolap ünitesi aynalı. Şu şekilde güzel bir mobilya tasarımı var. Aynı zamanda şu şekilde sürgü kapıyla kapatılabilen, açılabilen, şu şekilde girelim. Bir giyinme odası bölümü. Böyle çok şık dizaynlı bir giyinme odası dolapları yapılmış, güzel tasarlanmış. Evet, en sonda ebeveyn banyomuz. Klozetimiz de mevcut. Duşakabinimiz yapılmış. Gene Hilton duş üniteleri. Güzel bir lavabo.
Arka tarafta da güzel bir kurutma balkonu mevcut. Burada bir çocuk oyun alanı var. Gene belediyenin. Bu otobüs durağımız hemen karşıda. Şöyle söyleyeyim. Yeni Mahalle tramvay durağından ring hatla buraya çok rahat bir şekilde gelebiliyorsun. Tabii yürüme mesafesi de var ama ola ki yürümek istemedik. Buraya dolmuş hattıyla, ring hatla da gelebiliyoruz. Karşıda bir gene kurumsal bir market mevcut hemen karşımızda. Dediğim gibi burada da bir belediyenin çocuk oyun alanı var. Hem ulaşım anlamında hem sosyal alanlar anlamında gayet keyifli bir konumda burası. Cağaloğlu Caddesi'nden iki sokak üsttedir bu alan. Dairemiz dediğim gibi Samsun Atakum Yeni Mahalle bölgesinde 10 katlı 4+1 220 metrekare kullanım alanıyla size sunuluyor. Gayet güzel, keyifli bir proje yapılmış. Dediğim gibi ısıtma sistemleri, yerden ısıtma, tavan aydınlatmaları, led aydınlatma, kullanılan materyaller hepsi birinci kalitede. Katta çift daire olmak üzere 20 dairelik bir proje. Otopark alanı, sosyal alan, oyun alanları çocuklarımız için hepsi mevcut. Gerekli detaylar için, diğer detaylar için, görsel sunum için aramanızı bekliyoruz. Numaramız var. İletişim numarası olarak bırakacağız. Siz değerli müşterilerimiz için keyifli bir proje. Teşekkür ederiz.